Korktu la ben gördüm.
He.
Korktum ben. Bir şey oldu sandım.
Ulan yok öyle bir şey cehil.
İlk defa geldim.
Anam bir iltifat, bir iltifat, bir iltifat.
Belki de başka bir şey zannetmiştir.
Apa. Yani yerim gelmez mi dükkana?
Ulan Yunus sen de iyi çekirdek işliyorsun ha valla.
He?
Ne yapayım ya? Can sıkıntısı ya.
Sigara içmeyen adam daha çok uçuruyor. Mustafa abi.
Aynen.
He.
Sigara içmeyen adam.
Hadi hepiniz YouTube'unuzu açın.
Niye açar?
Aslında iyi bir şey.
Vallahi ben sigarayı bundan bıraktım.
Sen he, sigarayı bu içittirmez biliyor musun?
İnternet aç.
İnternetim açık oğlum da.
Ç sakızlayın böyle.
Şey
Bak bir attım gitti.
Ama yedi sekiz ay oldu ben sigara içmiyorum.
gelmiyor mu bildirim? Sana niye gelmiyor?
Sigarayı mı yedi sekiz ay oldu?
Bana şey gelmiyor, niye
Hmm.
Bana kaç?
gelmiyor?
Facebook'tan değil.
Yıllardır içmiyorum
Ben sigara içiyor musun?
Facebook'tan mı yayın yapıyoruz biz abi?
da ben geçen sene işte ne zaman
Abi YouTube'da
Yok canım
bıraktım?
düşmesi lazım.
oğlum.
Tabii kaç ay oldu dayıla ben bırakalı la?
Aleykümselam Ömer abim, hoş geldin, sefa getirdin.
Bayağı oldu sergide.
Değil mi?
Teşekkür ederim abi.
Hani YouTube'da hani?
Aç YouTube'u.
Normalde bildirim düşmesi lazım.
Bildirimleri açmamışsan düşmez. Murat abi.
Açık lan, nerede açık ya?
Çift yavru büyüyor uçuracağım Allah izin verirse havaya vereceğim Mustafa abi.
Bir şey söyle.
Benimki nasıl açılıyor?
Aleykümselam Servet Dağcığım, hoş geldin, sefa getirdin.
Posta köpek kuyruk.
Abdurrahman Erkmen abim, aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin.
Oo, süslüymüş.
Abi eşe dosta
İnternet açık mı?
Ben bir bakayım Allah izin verirse başlayacağım.
haber verin.
Nereden çıktın posta?
Sanki e, göreceğiniz ve duyacağınız şeylere
Ala mı? Ala mı?
Heh, tamam girdim.
Ala değil abi, ala yok. Ala kuş sevmiyorum.
Ala değil şey.
sesi kız.
Tamam ya, ısıcağız Allah.
Ala değilse yaramaz değil mi?
Uçuracağım. Bu yavru, bu yavrular gitsin bunların arkasından da onları kalkacağım.
Beğenilere bir el atalım abiler. Beğeni yapmayı biliyor musun sen? Yok, onu da bilmiyorum değil mi? Allah canını hayrını versin.
Lan nereye bilmiyorum oğlum ya Allah.
Öyle değil mi?
Bunu Hüseyin abiye satayım da ondaki bunları da
Bir dakika dur
<laughs>
kendime satacağım.
göstereyim ya.
Şu değil mi?
Emrah Deniz abi, aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin.
Bunu çok isteyen var da bu kuşu vermedim abi. Hangisi? Bu çikolata kuşu.
Teşekkür ederim abi.
Hançerden yazdılar vermedim.
Aynen.
He, he.
Bir de beyaz kuş var, o da yeni yeni teke düştü.
He,
Yok, kışın gelen beyazın yavrusu değil değil mi?
Onun yavrusu.
Abiler cümleten hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Beğenilere, paylaşımlara bir el atalım. Sizlere zahmet. Mezat yapacağız gibi konuştum değil mi?
<laughs>
Agam, Agam Batır abi, aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin.
İstiyorsan getireyim hemen. Bir çift kuş var satılık.
Furkan Işık abi, aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin.
Bir, se bir sefer böyle Balışehir'de şey yaparken yaptı
Yap.
Evet, mezat yaptık aynen.
saatler.
Hani nereden?
Ne ara ne biçim ne ara adam o kadar
E,
Özgür Yıldız abi, aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin.
adam.
Abiler selamları, beğenileri, paylaşımları bir alalım.
Soner Çağlar yazsana.
Allah razı olsun agam. Teşekkür ederim.
Soner Çağlar yaz.
Bir dokunalım abi beğenilere, paylaşımlara, sizlere zahmet.
Face'ten mi giriyor lan?
Face'ten mi giriyorsunuz buraya ya?
Bir dokun.
Paylaşıyor.
Yok yok YouTube'dan.
YouTube abi, YouTube.
Paylaşıyor.
Tut.
Allah
Paylaşabilirsin
YouTube açtırdın musun?
Allah.
istediğin yerde.
Ya YouTube açayım ben.
Çağlar yaz.
Facebook'ta paylaş mesela. Aynen.
Ne diye giriyoruz buna?
Tamam.
Soner Çağlar yaz çıkar abi.
Tamam Soner.
Bir dokunalım abiler. Beğenilere, paylaşımlara.
Bu ne lan? O eskiymiş lan.
Levent abi aleykümselam, hoş geldin, sefa getirdin. Teşekkür ederim.
Çağlar.
Abiler muhabbet değil de size birer haberim var. Hemen şöyle dönelim.
Canlı mezatta mı açıyorsun?
Evet. Şöyle dönelim.
Al.
Selamünaleyküm başkanım.
Aa bu a, a, abone.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Allah razı olsun. Mekanınıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Amin cümlemizin kardeşim.
Şöyle baştan alalım. Bu e, başkanım hemen bir şöyle kısa kısa bir anlat. E, Kırıkkale, İç Anadolu.
Şu bir nokta dört diyor. Kaç?
Şeyimiz mi?
Taklacı sev.
Ne diyor?
Evet evet.
bir milyon dört yüz bin
Taklacı Oyun Kuşu Hobisi Sevenler Derneği.
Dernek başkanısın.
görüntüleme olmuş. Yok canım.
Evet.
Aynı zamanda kupalarda e, hakemlik, yönetim kurulu başkanısın.
Hakemliği yapayım, yönetim kurulu başkanıyım. Evet.
Başkanım tekrardan teşekkür ederim bizi bu mekana davet ettiğin için.
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Sesi kısın abi.
Ayağına sağlık.
Mehmet abim meş <laughs> meşhur Mehmet Bayat.
Ee, hayırlı, hayırlı, <laughs> hayırlı akşamlar Mehmet Bayat. Yok estağfurullah, meşhur değiliz.
Kırıkkale'nin meşhur Mehmet Bayat.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Soner abone oluyorsun.
Ee, Kırıkkale İç Anadolu e, Oyun Kuşu Severler Derneği hakemlerindenim ben de.
Evet.
Hoş geldin. Özellikle hoş geldin.
Bizim şeyler.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ben de atmadım.
Beni e, içinize, derneğinize davet ettiğiniz için teşekkür ederim abi.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz. Derneğimizin kapısı gördüğün gibi sonuna kadar açık. Herkes girebilir.
<laughs> Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
on sekiz yaşını doldurdum.
Dost dost olan herkese kapımız açıktır.
Allah razı olsun. Abdullah Çakıcı abim. Sen de, aleykümselam abi.
Selamünaleyküm cümleten, hayırlı akşamlar olsun herkese.
Sen de e, dernekte hakemsin.
Hakemiz kardeş bize.
Aynen abi. Kuruculardan da bir tanesisiniz.
Aynen öyle abi.
Başkanla ikiniz.
Evet.
Mehmet abi. Mustafa Maç abi. Sen, aleykümselam.
Selamünaleyküm cümleden herkese hayırlı akşamlar.
Sen de e, hakemsin abi.
Hakemim abi.
Şöyle bir çevireyim kır kafasıyla tanıyacağınız sarı göz erkek. Hakem misin diye.
Hayırlı akşamlar.
<laughs> Ben yancıyım diyor ne?
Hem yancıyım hem destekçiyim.
<laughs> Allah razı olsun.
Arkadaşların yetişmediği yerde gözlemci olarak arkadaşlara destek veriyorum.
Evet. Güzel gözlemci.
Allah razı olsun. Pasol İbo abim, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Hepsini seviyorum bunların.
Sefa getirdin.
<laughs>
Ee, namı diğer Parlak Mustafa.
Selam, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Aleykümselam Mustafa abi. Teşekkür ederim abi. Abiler şöyle yayın açmamdaki sebebi şöyle bir çevireyim hepinize karşılık. Yayın açmamdaki sebebi e, başkanım sağ olsun yönetim kurulu olarak beni çağırdılar. Davet ettiler mekanlarına. Allah razı olsun tekrardan. Teşekkür ederim.
Ama şu.
Biraz sohbet ettik. Biraz muhabbet ettik. Ee, başkanım çok güzel bir şey yaptı. Allah razı olsun. Destekleri için herkese de teşekkür ediyorum bu arada. Başkanım pazartesi ki olacak yayında, yayınımızda pazartesi günü yapacağımız yayında kaç tane hazır kuşum var abi?
İki.
İki tane, iki tane daha yeni başlıyor da onlar tam hazır değil. İki tanesi başlamış vaziyette.
Hepsini uçuracağız yani.
Abiler hem uçuracaklar hem de verme sebeplerini söyleyeyim.
Onu
Kardeşim dedi derneğine hediye.
onu sana onu sana destek amaçlı tezgahına attığı hediye ediyoruz kardeş.
Allah razı olsun. Bu zamana kadar kuş sattın mı başkanım?
Daha hiçbir Allah'ın kuluna kuş satmadım kardeş. Kuş da satmıyorum.
Evet.
Ama senin gibi güzel, güzide insana bir çift e, kuş hediye ederim. Götür tezgahında sat abi.
Allah razı olsun. Hazır değil mi başkanım?
Hazır, hazır abi.
İzleyeceğiz. Yarın Allah nasip ederse.
Tabii, tabii izleyeceksin tabii.
Abdullah abim de e, yarın.
Allah izin, Allah izin verirse yarın bir iki tane hazır hayvanımız var. Hazır derken yani yeni başladı, bir haftalık bir hayvanlar ama izlenebilir güzel bir hayvanlar. Yarın canlı yayında zaten şey yaparsın, sabah çekersin. Bir taraftan da şey yaparsın.
Aynen abi. Canlı yayını yapacağız abi. Bunu bildirim amaçlı açtım. Şöyle dönelim. Bunu bildirim amaçlı açtım. Yarın canlı yayınlarını yapacağız. Mehmet abi.
Dönüp dönüp bana getiriyor şimdi.
<laughs>
Biz de inşallah e, derneğe, dernek adına katkıda bulunacağız sana canlı yayında için. Şimdi Abdullah ve İhsan abi elindeki hazır kuşlardan verdikten sonra iki Mustafa abim ben isterseniz bir de bizde pek kuş kalmıyor ama yeni başlayan kuşlardan da akabinde devamında senin tezgahına Allah izin verse desteklerde bulunacağız.
Geri. Allah razı olsun. Abiler şunu da söyleyeyim.
Allah nasip ederse.
Mehmet abinin geçen Araplarını aldık. Cem abi aldı. Cem Çeker biliyorsunuz. Ee, Mehmet abinin şahsi kuşlarıydı. Kendi kuşlarıydı.
Evet, şahsi kuş. Beslediğimiz kuşlar şahsi.
Ee, aynen.
Özel kuşlar şahsi.
<laughs> Ee, onlar tezgahımızda oldu.
Şahsi.
Gene bir Mehmet abiden sözünü aldık. İlerleyen zamanlarda Allah razı olsun.
İnşallah nasip olursa Allah izin verirse sıkıntı yok yani.
Teşekkür ederim. Abdullah abi söyledik zaten. Mustafa abinin kuşlarından da çıkacak tezgahımıza.
Allah nasip ederse bir iki üç tane yeni teke binen hayvanımız var.
İnşallah.
Dernek adına nasip olursa inşallah o da çıkar tezgah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hem şek hem bir
Sağ olasın. Ee, komutanım aleykümselam, hoş geldin.
Yunus abi sen de vereceksin mi bana hediye kuş?
Her zaman.
Destekçi lan sarı sarı göz erkeğe bir alkış çekin.
Her zaman, her zaman.
Ama göz attı ama yok diye.
<laughs> ee,
Her zaman.
Soner'ciğim beş tane teke binmiş kuş bende de var. Allah izin verirse arkadaşların kuşlarını canlı yayında gösterdikten sonra bizimkilerini de gösteririz.
Allah görünmez değil.
Sana hediyemiz.
Allah razı olsun.
Yani şöyle bir şey deneyeyim. Mustafa abi güzel bir beyazını ben akşam gördüm. Beyaz olarak iyi, çok güzel bir kuştu şimdi. Beyaz kuşu gerçekten sevdim. Tezgah...
Sevmezsin normalde, ben biliyorum beyaz kuşu.
Yo ben kolay kolay her kuşun şeyini...
Beyaz kuşu özellikle.
Beyaz kuşu gerçekten sistemi çok güzel bir kuşunu seyrettim.
Biliyorum.
Geceye kaldı inşallah gelir sabah.
İnşallah.
İnşallah.
Gelirse sen de kurban kesecek mi abi benim gibi?
Yok dualarım.
Abi sana hediyemiz işte.
<laughs> Allah razı olsun.
Ha, yani gerçekten sistemli kuş bu kuşlar.
Sonuna kadar destekleyeceğiz.
Öyle vurdurumuz kuşlar değil.
Allah razı olsun abiler. Mustafa abimin e, Allah nasip ederse e, hazır kuşlar var dört beş tane. E, onlar ilerleyen zamanlarda tezgahımıza çıkacak
Tabii
Ya şöyle yapalım.
ama
inşallah.
Hani şimdi burada şöyle bir durum var.
Kalitede kalite.
Hani hepsi bir anda olmasından ziyade biz peyderpey hazır yetiştiremeyiz.
zaten yetiştiremeyiz. Yetiştiren yetiştiremeyiz abi.
Peyderpey sürekli yani Mustafa abi de ön, ön plana çıkar. Mustafa abi gönderir. Mustafa Amacı abi gönderir.
Aleykümselam Selçuk abi.
Ön plana çıkar.
Tabii.
Biz de oldukça ön plana zaten bizde göl yerinden su eksik olmaz. Allah'ın izniyle eksik olmayacak zaten. İlk önce kart erkek ve e, genç dişi, genç erkek, genç dişi diyorum.
<laughs>
<laughs> Genç erkekten daha sonra da işte devamında böyle akabinde Allah izin verirse
Allah izin verirse.
Allah razı olsun.
destekleri, tezgah destekleri devam.
Allah razı olsun e, Mehmet abi.
Daha ne yapak ya?
Komutanım e, Allah razı olsun. Başkanım e, sağ olsun davet etti. Bugün bizi misafir etti buraya. Burası derneğimiz, doğru mu?
Evet.
Evet abi derneğimiz burası.
E, derneğimize bizi davet etti. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. E, çok merak ediyordum niye davet ettiklerini ama e, gerçekten yüzümü yani nasıl söyleyeyim, beni çok utandırdınız. Çok onur ettiniz.
Estağfurullah abi, ne demek, olur mu?
Tanıyor musun? Kendin göster, merak ettim, utandım.
Kuşa benziyor mu?
He.
Utanıyorum abi. <laughs>
Hiç utanmışa benziyorum.
Ya şunu hala.
<laughs>
Beni çok onur ettin başkanım. Çok teşekkür ederim. Bu zamana kadar e, satmadığın, kendine özel besledin, eşine dostuna hediye ettiğin e, kuşları bana da layık görüp tezgah hediye ettin.
Evet aynen öyle.
Pazartesi günü Allah nasip etse tezgahımız olacak.
İnşallah, inşallah nasip olursa.
Yarın izlemek şartıyla ama.
Tabii yarın geleceksin, kuşu izleyeceksin.
Tabii tabii.
İnşallah başına bir iş gelmezse yere indiği andan itibaren kuşlar senin.
Allah razı olsun başkanım. Ee, Abdullah abi.
Bizimki de öyle kardeş. Aynen. Sabahleyin Allah izin verirse e, çekersin videolarını falan izleriz. Ondan sonra da ertesi güne tezgahına inşallah indiririz kuşları.
İnşallah. Allah razı olsun. Zafer abim e, Antalya'dan Zafer e, Kazan. Plansız Zafer abimiz. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. E, Parlak Mustafa abiye ayrıca bol bol selamlarımı söyle. Sanırım Allah işini gücünüzü rast getirsin. E, selamlar Yunus abiye de bol selamlar demişler.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abiler. Zafer abiyi tanır mısın? E, Zafer Kazan.
Tanışır ya.
O seni tanıyor ki Parlak Mustafa dedi.
Mutlaka gönül taşımdır, seviyorumdur ya.
Evet. Son rakam tabii sende giden kuş geri gelmez. Desteklerim maşallah kaliteli kuş abilerimiz. Allah işlerini gücünü rast gelsin. Allah razı olsun. Bu arada şunu da söylerim. Ee, hemen Özgür abi her yayında söylüyorum hemen hemen. Özgür abiye biz iki yüz kırk liraya bir kuş sattık abi. Ee, Özgür abi Kars'ta mıydı? Özgür abi Kars'ta mıydın? Öyle bir yerde. Ee, kupaya attı abi kuşu.
Kırıkkale'mizin kuşu.
Evet.
Çok cüzi bir miktara e, sahiplendirdik. Kupayı attı. Kars'ta. Kars kupasını attı.
Maşallah, emeğine sağlık.
E, emeğine sağlık Özgür abi. Çok tekrardan teşekkür ederim. Sivas Servet Daim. Aleykümselam. Herkesin selamı var abiler.
Aleyküm.
Gene söylüyorum, gene söylüyorum. E, pazartesi günü yayın bir başka olacak.
İnşallah.
Mehmet abim de ilerleyen zamanlarda hazır kuşunu verecek.
İnşallah hazır kuş birkaç tane var ama işte bu iki arkadaştan sonra başkanımla sonra da işte peyderpey Mustafa abiler ve sırasıyla bizim oldukça hani şöyle haftalara yayılarak giderse senin için de daha iyi olur tezgahında. Şimdi o anlamda yoksa hani
Aynen abi. Yani pazartesi biz kafadan e,
İnşallah yarın Apo'yla İhsan abinin kuşlarına baktıktan sonra da Mustafa abiler zaten hazır hazır oldukça biz sana
Allah izin verirse.
abi şu Allah razı olsun.
haber edeceğiz inşallah.
Şu insanların gönlünün bolluğunu görür müsünüz abiler? İki tane başkanım, bir tane bile değil.
Ya muhakkak şimdi.
İki başkanım, iki tane de Abdullah abim hediye etti.
Ya şöyle anlatayım şimdi.
Bitti mi? Var mı?
Cömertlik müminliğin işaretidir. Pintilik zındıklığın işareti. Buradaki adamların hepsi cömert adam ya.
Ya sen adamsın lan Mehmet abi.
Rabbim cömertlere verir. Ne diyorsun başkan?
Vallahi.
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Ya o yüzden
Başkanım, e, uçuracağımız kuşların rengi ne?
Veren el alan elde sözünü
Meziyetleri az çok şöyle bir...
başkana sorup beni çekme, başkanı çek.
Yok seni çekmiyorum zaten. Sen
Sanki ses kaydı oldu.
Biri biri
kadrajın dışındasın abi.
Ben şuradan görüyorum.
dumanlı, biri dumanlı düz, biri de takka, dumanlı takka perçem.
Tamam. Dumanlı takka perçem.
Ee, dumanlı takka perçem. Ee, ikisi de hemen hemen iki aydır, üç aydır havada.
Merak ediyorum. Hemen lafın, la, lafın araya gireceğim.
İkisi de tek değil mi?
Bu sayfanda paylaştığın uzun metrajlı hayvanlar mı?
Evet, aynen onlar.
Hay Allah razı olsun senden başkanım.
Bak, ilk, bak ben onların ikisini de, ikisini de sayfada paylaştım. Ben onu satma babında veya şey babında değil. Ben onu hani fazla e, sayfada da dikkat ederseniz kuş paylaşmam.
Evet.
Ee, ama o gün arkadaşlar vardı. Bir de benim uçurucum var. Yani çok saydığım, sevdiğim Serdar arkadaşım var.
Evet.
Ee, o çok hevesli bu kuşu uçurmaya. O uçuruyor. Hani ben uçurmuş gibi davranıyorum ama o uçuruyor. Allah razı olsun.
<laughs>
Ee, ben onun ikisini de sana hediye ediyorum kardeş. Tezgahına çıkar, güle güle sat kardeş.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Apo abi sendeki uçan kuşun renkleri ne abi?
Bendekinin de e, ikisi de erkek bir hayvan. Biri beyaz, düz bir erkek yavru. Bir tanesi de çikolata takkalı erkek bir yavru. İkisi de havada işte bir saati geçiriyorlar. Hareketliler. Yeni yeni başladılar.
Senin de sayfada videonu gördüm yanılmıyorsam.
Evet.
Yükseklerden atıp gelen kuş.
Evet.
Çikolata.
Yarın çekeceğiz işte. Bakarız Allah izin verirse.
Abiler bu yayın kaçmaz. Onu söyleyeyim. Bu yayın kaç. Sanıyorsunuz ki siz Soner kapı kapı gidiyor. Kuşlar alıyor. Vallahi başkanlarım işi gücü rast gelsin. Sırf dernek, dernek adına bana destek vermek için bunu yaptılar. Allah razı olsun tekrardan.
Ne demek kardeşim?
Pazartesi günü kopacağız abi. Yıkacağız ortalığı. Sinsi sinsi bakma.
Yok buradan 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 bayağı güzelmişsin ondan ya.
Çarşambaya da seni bekliyor o zaman.
<laughs>
Çarşamba günü de
Mustafa mı diyor abi?
He, bir şey, kapıya bakın abi, iki kişi geldi.
bir, bir ses geldi.
Biri çağırıyor. Ha şey Mustafa abi, Halil abi olabilir.
Mustafa abi kapıya bak. Geliyoruz abi, geliyoruz.
Geldim geldim abi.
Çarşamba günü de hafta içi
Çarşamba öbür hafta sonu
Çağırmayın lan
hafta sonu.
Allah nasip ederse.
He, hafta sonu.
mahalleye lazım.
Hafta sonunda nasip olursa.
Kredi çektireceğim millet agam diyor. Abi ne var ne yok çekin.
Dur bir dakika.
Çek lan.
Arkadaşlar geliyor, gelsin, onlar da çekti.
Öyle mi? E, şey Halil abi miydi?
Halil abi, bir de Ahmet abi herhalde.
Ahmet Barış'ta mı geliyor?
Ahmet.
He. Ben de resim
Hı hı.
Ne biçim beğeniler yaptık ya.
şöyle.
Kredi çektireceğiz diyor ya. Abi beğeniler bu kadar mı? Kıymetli abiler. Beğeniler bu kadar mı?
Başkanım e, şunu hemen belirtek, hiçbir tezgaha kuş vermedin, doğru mu abi?
Hiçbir tezgaha kuş vermedim.
Tezgahı boş ver, bana bile vermedi.
Bir tane.
Ya, tezgah.
Evet bak altı aydır, altı aydır, yedi aydır kuş istiyor, bir dişi istiyor, vallahi ona dahi vermedim.
Ya vermez abi.
Ona dahi vermedim.
Önce sevmesi lazım.
Ee, Vereceğim abi, söz vereceğim.
Bizim bir
Abi aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vay oğlum, hoş geldin abi.
Hoş geldiniz abi. Aleykümselam, aleykümselam abi, ortalık.
Abi, abi hoş geldiniz abi.
Vaziyet alın diyor babanın Kemal geldi diyor ya.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İçeride sandalyemiz var değil mi abi?
Kim hak ediyorsa
Abi hoş geldin abi.
Abi haberim
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Merhaba.
Ne yapalım? Bir toplan.
Orada ayaktasın, dışarıdan sandalye al abi. O dışarıdan sandalye al abi. Herkes şöyle otursun abi, dışarıdan sandalye al abi.
Ya, tamam, ha şöyle bir oturalım.
Dışarıya mı otursaydık daha mı geniş olurdu? He, hava güzel.
Bilmiyorum, siz nasıl uygun görürseniz.
Abi. Karanlık değil mi orası?
Orada karanlık abi, burada oturalım abi.
Evet.
Halil abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Ne yapayım? Çok şükür.
Aman düşme. Aman Oturun abi.
Aman aman.
Abi ben şöyle kalkıyorum. Sen şöyle.
Ha, sandalye gelir Mustafa abi.
Tamam. Daha şöyle.
Abi otur, oturun abi, fark etmez. Abi Yunus abi de sandalye getiriyor.
Vaziyet alın abiler.
Ha, Ahmet abi şöyle gel.
Halil abi sen-
Ali abi sen nerede kaldın?
Halil abi.
Ha, getiriyor, sandalye geliyor.
İyi hadi o zaman. Oturalım sandalye madem.
İyi
Kuşçular döner koltuğa oturur değil mi?
İyi, iyi kuş.
Ali abi yok mu akşam?
Siz de iyi
Dükkandan yok, bahçedeydim ya.
Beş, beş gibi yok.
Abi hoş geldiniz. Canlı yayındayız. Seni de tanıtalım abi. İsmin
Oğuz Demirel Keskin.
Oğuz Demirel Keskin abi. Sen de kuşçusun. Kuşçu olmasa bu dernekte ne işin var değil mi abi?
Sen otur.
Ahmet abi. Ahmet Barışlı. Zaten Ahmet abi tanıyorsunuzdur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şu kimin?
O benim değil abi. Halil abim. Halil abi soyadı neydi?
Eli Demir, Eli Demir.
Hal, Halil, Halil abim de burada.
Ben kendimi kuştan saymıyorum.
<laughs> Abiler e, valla bura güzel bir şey.
Halil abi çok mütevazi bir insan.
Evet.
Her gittiğinde kapısında kuş oynar ama ben o kadar mütevazı olduğu için ben de kuş yok der ya.
Şeyde misin? Keskinde misin?
Öyle mi?
Gerçekten.
Ne zaman gitsen en az iki tane atar Soner.
Her gittiğimde de her gittiğimde
Kaç tane atar abi?
Ne zaman gitsen kapısında mutlaka iki tane hazır kuş olur ya.
Uğrarım nasip olur.
Var mı hazır kuşumuz?
Bugünlerde bir geleceğim.
Abi gene yok diyor. <laughs> Aksaray'dan selam demişler.
Allah izin verirsin inşallah.
Aleyküm selam. Aksaray'a selam olsun.
Aleykümselam.
Aksaray'a selam olsun. Başkanım onu da söyle hemen biz e, kanalda da söyleyebilirsin yani. E, kupamız ayın kaçında başlıyor?
Kuşumuzdan haberimiz yok. Kuş
altıncı ayın biri itibariyle kupa uçumlara başlıyor.
Evet.
Duman erkek var diye Mustafa.
Ee, en yakın zamanda da işte iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikinin kupa törenini yapacağız Allah izin verirse.
Evet.
Can abi
Yazılımları arkadaşlardan gelen istek üzerine altıncı ayın on beşine kadar e, uzattık. O işte maaş dönemi falan.
Abi onu da bizim kanalımız şimdi e, dünyaya hitap ettiği için, izleyenlerimiz olduğu için onu da belirtirsen e, yazılabilirler mi bizim dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz?
Evet. Tabii, tabii, ne demek abi?
Bütün illerden. Kaç il var şu anki il temsilcilerimiz?
Tabii, tabii. Şu anda yirmi üç, yirmi üç ilde il temsilcilerimiz var abi.
Sayma şansımız var mı abi?
Sayma şansımız.
Tabii. Tabii hemen sayalım abi.
<laughs> Antalya'dan hayırlı akşamlar.
He.
Aleykümselam Cafer abi, hoş geldin, sefa getirdin.
Sivaslı saydırıyor diye.
Antalya'ya selam olsun.
Say diyor ya. Ya şu adamı niye orada ajanda da unutmuş ajandayı.
Yok abi.
Ya.
İyi abi benim
Abi Ankara, Kırıkkale, Amasya,
Ankara, Kırıkkale,
Oğuz abi.
Afyon, Antalya, Aksaray, Bursa, Çankırı, Çorum, Eskişehir, Gölcük, İzmir, İstanbul, Kayseri, Kırşehir, Kastamonu, Manisa, Nevşehir, Samsun, Sungurlu, Sakarya, Tokat ve Yozgat.
Gelmesi olsun. Ee, yeni yeni başladık ya. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum ben Oğuz abi. Hiç zamanım da yok ama yazın güneş düşüyor ya. Güneşte kalkarım.
Yozgat.
Ben orada
yirmi
Yani bu
ben oralarda
üç tane.
yirmi üç tane ilde temsilcilerimiz var.
Evet, evet yirmi üç ilde temsilcimiz var abi.
on üç senedir oradayım ben.
yirmi üç ilde temsilcilerimiz var. Hemen şu e, şeyi göstereyim.
Zamanım yok, işler yoğun biraz. İlçeler de var.
Tabii.
Abiler, dostlar, bizim kapı dost
Şeye gitti.
Orada benim patron
kapısı.
İçeriye koydum, canlanmış.
da kuş uçuruyor da.
E, yazılmak isterseniz de başkanımın kupasına şöyle temsilcilerin,
Kuş uçuruyor da benim işim ben yönetici olduğum için şeyi sahipleri.
Beyaz
Hemen hemen otuz tane elemana bakıyorum.
aslında sen bunun fotoğrafını çekeyim, yayınlayayım abi ben.
Kontrole.
Sayfamda bakabilirsiniz, yayınlayacağız.
Çok yoğun işler yani, o yüzden şey yapamıyorum.
Şöyle iller arası
Hani uğraş da istemem benim işten şey.
Çok şükür abi. Üç tane kuş bir geceye kaldı. Herkes gülüyor oynuyor. Benim ciğerim yanıyor.
Amasya'da, Afyon'da, Antalya. Tekrardan sayalım mı abi şöyle bir?
Düştü gibi.
Ee, Ankara, Polatlı, Gölbaşı, Sincan,
Gelir inşallah.
Gelmesi önemli değil Mustafa.
Etimesgut, Keçiören, Ayaş, Elmadağ, Demetevler, Amasya, Afyon,
Bir dışarıda kalınca kuş bir daha doğru düzgün dışarı tutmuyor ya.
Ha, doğru, o da doğru.
Antalya, Aksaray, Bursa, Çankırı, Çorum, Eskişehir, Gölcük, İzmir, İstanbul, Kayseri, e, Kırşehir, Kastamonu, Manisa, Nevşehir, Samsun,
Bak yani hani hadi o, o iki kırma kalaydı da beyaz yani kalmıyor.
Alıştığı yeri illa buluyor.
Sungurlu, Sakarya, Tokat, Yozgat, Kırıkkale.
Sıkıştığı zaman gece attığı yeri illa buluyor.
Evet.
Doğru mu başkanım? yirmi üç yirmi üç ilde
Evet, aynen. yirmi üç il.
Onu tekrar terbiye etmek
e, kupaya kuş uçurmak isteyen abilerimiz varsa da başkanımla irtibata geçebilirsin. Başkanım irtibat numaranı da söyleyebilirsin.
Ee, sıfır beş yüz otuz altı yüz elli altı otuz bir kırk iki. Yani benimle irtibata geçmeden önce bölge sorumlularımızla irtibata geçen beraberlik dahilinde yapılan bir e, turnuva.
Bölge sorunu paylaşırım abi.
Tamam, onu sana aynen öyle tabii.
Dostlarımıza da katkıda olur.
Yani o bölge sorumlularımız şu anda zaten konuya vakıf, kuş besleyen emekçi bir arkadaşlarımız.
Abi. Evet.
Ee, onlar da kuş besliyor. Ee, biz bunu birlik ve beraberlik içerisinde yapmayı düşünüyoruz. Ve o şekilde bir zemin hazırladık.
Gölge etme diyor Mehmet.
Ee,
Hı?
Sakin ol şampiyon. Ne yaptın?
İnşallah bunda başaracağımıza inanıyoruz.
yok tabii maşallah mesafe alıyor.
Allah razı olsun başkanım. Ufak ufak gene deyin.
He alıyor.
Dumanlı düz erkek ne yapıyor abi?
Alıyor da yine bizim istediğimiz gibi bir şey değil ya.
Kaç tane yapıyor?
Dumanlı düz erkek bugün saydığımda abi on sekiz sefer yaptı.
Ha bizim gördüğümüz sadece videoda yani.
Bugün
Aynen he.
Genelde kendini
uçurdum abi.
Tamam.
bilmiyoruz.
Kuş kanadına dokunmuştu Oğuz abi.
on sekiz sefer yaptı. Ama gezdiği yer hani demek dedik ki işte kuş bir
Kanadı kanadı sağlamdı da daha hareketli.
Evet.
on iki on üç takılı gruplarla gittiğini gördüm ben de.
bütündür, gezme, atlama, fişek tertibatı çok güzel olacak.
Kanatlarına dokunduydum.
En büyük özelliği de inerken ve beş altı taklayla inmesi yerine çok güzel.
Oradaki filizler yeni yeni gelmeye başladı. Filizlerin dibinde patladı.
E, dumanlı depeliği de üç gün önce bir dışarıda bıraktık.
Hiç sorma bugün Halil abinin de kanadaymış yerde.
üç buçuk dört saat havada kaldı.
Filizlerini mi patladı?
Onun inişini falan da çektim o şeyde.
Videolar
Sayfanda var.
Abi altı yedi sekiz taklayla çok mükemmel iniyor.
sadece bir şeyleri ya ne diyelim?
Metrajları ne abi bu hayvanların?
Abi o düz dumanlı metrajda otuz kırk metre.
Seyretmeyince insan şey yapamıyor.
İşte yirmi, yani şöyle hani ben az söyleyeyim de yarın siz görürseniz daha iyi olur.
Ya yatırınca kaldırınca
Canlı canlı YouTube'da
E, canlı canlı yirmi
gerçekten kaldırınca
seyredeceğiz.
metre ile kırk metre elli metre arasında fişekler götürüyor.
perişan açabiliyorlar yani yapabiliyorlar.
Maşallah.
E, dumanlı da aynı ona keza.
Ama
Ama dumanlıydı, iki gündür uçurmuyorum. Ee, dışarıda kaldı, geri geldi. Biraz kırgınlık hali ama yarın atacağım Allah izin verirse.
Tamam.
Ne dersin?
Uçuruyor şu anda da.
Allah razı olsun başkanım. Halil abi kuş uçuracak mısın sen de?
Dumanlı bir
Kısmet.
Halil abi her zaman Kapısına ne zaman giderse git her zaman bir hazır kuşu vardır.
Kısmet inşallah. Nasip olursa atarız. Nasip olmazsa diyecek- Diyecek bir şey yok.
Evet biz bir, bir kere misafir olduk Halil abi. Ahmet abiye de misafir olduk.
Beyaz bir kaybettim. Beyaz bir kaybettim.
Abimi yeni tanıyorum zaten.
Çökmüş.
Allah nasip ederse Halil abinin kapısında
O da öyle.
İnşallah.
kuş seyrederiz abi. Senin var mı Ahmet abi hazırda kuşun?
Yok sayılır ya.
Ya ne kadar mütevazı adamlar. Üç tane misafir geldi. Üçünde de şimdi kuş yok mu? Sende var mı abi?
Yok abi.
Abi ne kadar mütevazı adam.
Ya gerçekten bak üçü de birbirine mütevazi. Üçünün de kapısına gidelim şu anda.
Evet.
Sabah altı buçukta varalım. En aşağı ikişer tane oynayan kuş vardır. Ama ne kadar alçak gönüllü böyle mütevazi insanlar kuş yok diyorlar.
Ben diyorum ya şey, Halil abinin ne zaman git hazır kuşu vardır. Sana atacağı kuş vardır.
Evet abi doğru söylüyorum.
Yavrulur eki olur onu bilmem.
Sağ ol kardeşim lan.
Diyor ki-
Ama olsun abi. Bu üçü de gerçekten Kırıkkale'nin mütevazi abilerimizden.
Hala Mustafa Bey diyor ki bak, e,
Saydığımız, sevdiğimiz, sohbeti, muhabbeti tatlı abilerimiz.
Soner diyor, Mustafa abi beni tanımadı galiba
Allah razı olsun.
Ee, Allah razı olsun.
sizin güzelliğiniz.
Sizden de Allah razı olsun. Bak bu
Yoksa
okuyamadım.
saatte, bu saatte çıktınız geldiniz abi.
Buralar bölgesinde diyor, e, kuş almaya gelmiştik.
Bu saatte buralara gelinmezdi yoksa.
Gerçekten bizi, bizi onur ettiniz.
Bize kuş satmamıştı
Allah razı olsun sizden.
Allah razı olsun cümlesinden.
Hav havzanı bir zorla abi de. İnşallah çıkartırsın abi. Abi masadakilere mi verdin iki yüz? <laughs> Masadaki puan çizelgesine mi iki yüz verdin abi? elli. <laughs> Adamlar kredi çekeceğim diyor, sen iki yüz veriyorsun. <laughs> Aleykümselam. Yüksel abi. Abiler yayını kapatalım. Fazla kimsenin de vaktini almayalım. Ee, Başkanım tekrardan teşekkür ederim.
Tamam.
Allah razı olsun.
Bütün hobidaşlarıma saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Allah razı olsun.
Size de hayırlı olsun. Tezgahınız bereketli olsun kardeşim.
Allah razı olsun başkanım. Abdullah abim teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Sabah görüşürüz inşallah.
Sabah inşallah e, canlı yapacağız. Mustafa abi teşekkür ederim.
Cümleden herkese hayırlı akşamlar.
Abi sen de tekrardan
İyi akşamlar. Bütün arkadaşlara.
Allah razı olsun. Ahmet abi teşekkür ederim. Halil abim hoş geldin tekrardan.
Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Şöyle abi.
Hayırlı akşamlar kardeş.
Hayırlı akşamlar. Zafer sana da ayrıca hayırlı akşamlar kardeşimsin.
Soner'im sen Mustafa abiye sıkıştır onu.
Oynayacağız.
Kuşlardan da al bize. Antalya'dan gelip anlamaşa olduk ama kısmet senin tezgahındadır.
İnşallah.
İnşallah abi alacağız.
Hayırlı akşamlar cümleten.
Mehmet abiyi de sıkıştırmamız lazım. Esas buradaki Mehmet abi de şöyle mi sıkıştırıyorduk?
Ne biçim reklam yaptın la oğlum?
<laughs> Nasıl sıkıştırıyorduk?
Hayırlı akşamlar cümleten, inşallah haftaya buluşuruz.
Allah razı olsun. Abiler yayını kapatıyorum. Kalın sağlıcakla. Rabbime emanet. <laughs> Rabbime emanetsiniz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.